Selamünaleyküm canlar. Arkadaşlar elimde iki takım cennet papağanı var. Hali hazırda iki takım cennet papağanı var. Bunları ücretli sahiplendireceğim. Bunlar bir takım. Bakın. Çok güzeller, sağlıklılar. Böyle üretim kafesiyle, yemliyle, suluyla, yuvalıyla, her şeyle içinde altı yüz elli lira arkadaşlar. Bakın çok şirin, komik hayvanlar. Eşinize, kardeşinize, dostunuza, arkadaşınıza, manitanıza, sevgilinize hediye edebilirsiniz. Çok güzel hayvanlar, çok. Bu bir takım. İkinci takıma bakalım. Bakın burada. Yumurtlayacağım diye uğraşıyorlar. Hala hazırda iki takım. O kuş yumurtlayacağım diye uğraşıyor. Dediğim gibi arkadaşlar hali hazırda iki takım. Böyle papağanımız var. İsteyenleri ücretli şekilde sahiplendiririz. Kavgacı, kavgacı bunlar. Sağlık durumları yerinde. Böyle kafes kafes altı yüz elli lira olur arkadaşlar bunlar. Bakın cazgırlar. Sağlıkları yerinde yumurtlamaya çalışıyorlar. Hali hazırda iki takım. Bu bir takım. Bu bir takım. Kafesiyle, yemliğiyle, her şeyle birlikte ücretli olarak sahiplendiririz. Çok güzel hayvanlar, çok. Bunlardan bir takımı mutasyon, e, mutasyon ama ayıramadım bir türlü hangisi olduğunu.
Bu cazgırları arabanın gittiği her ile de gönderirim arkadaşlar. Yol parasını verirseniz. Papağanlarımız güzel. Böyle ha-, hali hazırda üretim tak-, üretim kafesiyle birlikte bu kuşlarımızı sahiplenmek isteyenler cik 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 cik. Kavgacılar. Kavgacı sporlar. Seslere bak, seslere. Çok güzeller ya. Vallahi çok güzeller. Gerçekten çok güzeller.